Evet arkadaşlar. Bugün kış sezonunu açtık. Fırtınanın arkasına. Benim her zamanki meram var. Bu videolarda, yorumlarda kanalizasyon diyorsunuz da bu kanalizasyon değil arkadaşlar. Bu petrol borusu bunlar. Petrol borusunun koruması. Kışlıkları hazırladık. Bugün levreye çalışacağız arkadaşlar.
Baba ne yapıyor?
Bakın bekle oğlum. Gelme. Gelme.
Yok.
Batır.
Baba bak. Baba.
Batır.
Baba bak. Ben korku buldum. Bak.
Evet arkadaşlar, şöyle iki, üç tane bıldırcın kefali geldi. Bunları canlı yem yapacağız. Lüfer için. Lüfer oynak yapıyor. Şöyle.
Bu ata sivri yavrusu. Bıldırcın da değil bu.
Bak balık.
Sivri. Evet. Hemen su kat Batın kovaya.
Baba bak. Baba balık yatırdı balık.
Tamam.
Hayır. Gel balık.
Kapatmadan kaydı devam et. Şuradan bir de şuradan atış yapacağım. Şuradan yandan devam edelim. Batın su doldur kovaya oğlum.
Ne soruyor?
Şöyle. Yerimi şöyle dönmem lazım.
Tamam. Tamam baba.
Kırsal, kırsal bölgelere girmeyelim.
O ya. Batın. Balıklar. Yok.
Oh, bir tane daha atayım şöyle. Kapat.
Açık.
Gel.
Burada.
Tamam oğlum.
Burada.
Tamam baba.
Burada baba.
Gelme, yaklaşma buraya. Gelme, çekil. Yaklaş biraz daha yaklaş.
Yapacağım. Yapacağım. Baba ben de alacağım biraz.
Çok güzel açıldı tam ortaya ama.
Bu ne?
Bakalım var mı içinde balık? Normalde bu mevsimde levrek girer buraya. Batın suya girme, çık.
Allah Allah.
Pislik kokuyor ya. Pislik geliyor. Pislik. Kapatma, bir de şöyle atayım. Batın! Suya girme. Ya Allah ya Bismillah diyelim.
Bak. Bir şey suyu doldurdu. Bak. Bak bir şey suyu doldurdu.
Şöyle bir de buraya attım.
Tamam.
Bak ben de yaptım.
Hareket bereket yok.
Ben de yaptım.
Hareket berekatı yok.
Bir tane ne yavrusu? Bir tane bu lanetin laneti. İsrail sazanı. Ha, bir tane daha var. İki taneymiş pardon. Pislik yumağı. Balık o kadar pis ki. Batın! Çık ulan sudan. Ya, ya çık! Sudan çık. Tamam biraz kapat, balık tutarsan sana ses. Açtın mı? Gel şuraya kadar gel.
Altta da sokar var. Altta sokar var, sokar getir.
Ha? Jilet, poğaçacı olma jilet. Hadi gel çık gel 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 gel. Kaç oğlum. Ha, sokar alınır bak. Kefaller attık da. Batın kaç kere oğlum? Batın! Demek ki balık var burada lan.
Orada kare. Arkadaşlar. Orada kare.
Ay!
<laughs>
Aa! Lan kaç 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 kaç.
Abi balkonu.
Lan dur lan.
Arkadaşlar şurada bir tane kuş var. Onu yakalayacağım serpmeyle şimdi. <laughs> Bak bir tane yakaladım bak. Onu yakaladım Batı.
Ne balık?
Ama geri salacağız, tamam mı?
Tamam.
Dur.
Buyur.
İncitmeden geri salacağız, tamam mı oğlum?
Tamam. Kuş.
Hadi sev.
Seni.
Sev, bırak elindekini. Elindekini bırak. Tut sev, bırak hadi uçsun.
Ha.
Tut. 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 Korkma. Hadi.
Bak.
Hadi sev. Bırak. Ulan kaçtı lan. Lan uçtu lan. Uçtu be.
Baba işte yan kuşu yatağı.
Tamam oğlum. Yine yakala. Evet arkadaşlar. Sizi bir konuda aydınlatmak istiyorum. Şimdi elimde iki adet çupra var. İkisi de aynı boyda. İkisi de birbirine çok benziyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz deniz çuprası. Denizden yakaladım şimdi. Bu da İsrail çuprası arkadaşlar. Onu da şurada kanalın içinde yakaladım. Bakın birbirine ne kadar benziyor. Sadece bunun sırt yüzgeci biraz daha geriye doğru geliyor. Şimdi diyeceğim, bunu kanallardan yakalıyorlar. Bu her yerde bütün su havzalarında var. Devlet bırakıyor bunu. Bunu kanallardan yakalıyorlar arkadaşlar. Balık bilmeyenlere deniz çuprası diye satıyorlar. Şöyle ikisinin arasındaki farkı göstereyim. Bak deniz çuprası bu. Burnu sarı. Bu da İsrail çuprası. Tatlı su balığı, pis, kılçık, yenmez. Bunu deniz çuprası diye satıyorlar. Kamerayı çeken benim eniştem <laughs> zamanında bundan deniz çuprası diye almış. Nereye sattı Cilet sana adam?
Ya ben onu tatlı su balığı diye aldım.
Yani adam çupra demedi mi?
Yok.
<laughs> Kamerayı çeken arkadaş zamanında kandırmışlar.
Baba bak.
Ha şöyle. Deniz çuprası, İsrail çuprası. <laughs>
Baba baba.
Evet arkadaşlar. Bu balık öyle bir değişik bir balık ki denizde bile yaşıyor. Denizin ortasından tuttum ya şunu. Şu İsrail sazanını. Enteresan bir balık. Ay, elime battı. Bunun da İsrail sazanından bir farkı yok. Dur Jilet. Burada ne var bak. Ah. Şöyle. Ne o? Ne o jilet?
Çupra değil mi?
Ah.
Baba.
Ya ne yapayım? Şuralarıma soktum. Oraya yırtıldı.
Ap apışar, apışar arasından mı çıkar?
Şurama soktum. İki tane.
<laughs>
Orijinal yerinden çıkıyor. Evet. Gönder. Arkadaşlar. <coughs> Şurada şu açıkta şey yapıyor. Hani tekleme çupra çıkıyor. Demek ki devam etsem çıkacak. Biraz istirahat edeceğim. Yoruldum. Kıyafetim de yırtıldı. Beni mahvetti kıyafet. Bayağıdır giyinmiyordum.
Öz, özel bölgeye göstermiyoruz.
Çürümüş. Çürümüş. Yırttık giyerken. Yenisini alacağız mecbur. Şimdi biraz istirahat edeyim. Kapat. Devam edeceğiz.
Portakal yeni.
Lan yok, çocuğa bir şey yedirme oradan.
Bu baba ne yaptı?